Üç ay önce sanayide kahvaltı yaptık. Allah izin verirse kışı geçirmeden buranın betonunu, asfaltını yapıp bitirip çalışır vaziyete getireceğiz dediydik. dokuz bin metreküp civarında özel beton kullandık başkanım. Ee, sağ olsun siz de ekip olarak da bizlere çok yardımcı oldunuz. Ama sonuçta dükkanlar kendini gösteriyor. Ürün kendini gösteriyor. Şimdiden sonra yapacağımız iş esnafımızın hızlıca buraya taşınmasını sağlamak.
İnşallah.
yüzde doksana yakını bitti. Bunu sanayideki arkadaşlarımızın, esnaflarımızın hepsine söyleyin. Artık yavaş yavaş bu tarafa geçmeleri gerektiğini de bir şekilde anlatmamız lazım. Esnafımızla bu tarafa doğru bekliyoruz. Elektriğimiz var, suyumuz var, telefonumuz var.
Alt modern bir şekilde.
Altyapıyla ilgili bir sorunumuz kalmadı. Yolumuz, asfaltımız var. E, yazın burası şehre göre yayla gibi olacak. E, sağ olsun kooperatif senin başkanlığında otuz senenin hayali artık aşağı yukarı bitmek üzere.
Ben tabii tekrar teşekkür ediyorum. Başkanım, ekip.
Alo dediğimiz zaman belediye bir dediğimiz yetmiyor. Yanımızdalar. Biz üstümüze düşen görevi yapıyoruz. Onlar da gereken neyse devleti devleti yapıyorlar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sayın Çavuş'una, ekibe de belediye çalışan ekibe de teşekkür ediyorum.